Hacı Bektaş Veli Kültür Vakfı Yalova Şubesi ihtiyaç sahiplerine çorba dağıtımı gerçekleştiriyor. Her sabah saat 09.30-12.30 saatleri arasında gerçekleşen yardımla ilgili bilgi veren Şube Başkanı Fikret Demir, ihtiyaç sahiplerini dergahlarına beklediklerini söyledi.
Burası Pir Hünkar Hacı Bektaş'ın dergahı. Burada ihtiyaç sahibi insanlara, üniversite öğrencisi, işsiz gençlerimiz, dul, yetim olan insanlara Hacı Bektaş'ın düsturuyla, yani bu dergahta sürekli bir aş var. İstediğinde burada tenceresiyle çocuklarına yemeğini götürebilir.
Demir, pandemi sürecinde bir nebze de olsa çorbada tuzlarının olmasını istediklerini anlattı.
Bugün ilk çorbamızı pişirdik, ilk aşımızı pişirdik. Yiyene helal, yedirene delil ola diyoruz. Hızır'ın eliyle, yani bugün önemli bir gün bizim için. Çünkü ülkemizin pandemi süreciyle birlikte zorlu süreci aşmamız için toplumsal desteğe ihtiyacımız var. Bu kapı herkese açık. Yalova Hacı Bektaş Vakfı, Hacı Bektaş Veli Vakfı, tüm ihtiyaç sahibi insanların gelip rahatlıkça burada oturup çorbasını içebileceği, bir kas çorba içtikten sonra istediğinde ailesine götürebileceği bir ibadethane, cemevi, toplumun evi burası. Kimse çekinmesin. Geldiğinde burada ihtiyaç sahibi canlar, analarımız, bacılarımız, kardeşlerimiz burada karınlarını doyurabilirler.
Demir, dağıtımın sadece hafta içi günleri olduğunu, pazartesi günü herkesi beklediklerini kaydetti.
İlk defa pandemi süreciyle birlikte ilk defa başlıyor. Evet, hafta içi pazartesiden cumaya 9.30 ile 12.30 arasında o saatlerde geldiklerinde burada çorbalarını içebilirler.